Antibiyotikler bakteri kaynaklı enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. İlk antibiyotikler 1930'lu yıllarda geliştirilmiştir. Bu şekilde pek çok ölümcül hastalık tedavi edilebilmiştir. Ancak son yıllarda antibiyotiklerin yanlış kullanımı sonucunda antibiyotik direnci gelişmeye başlamıştır. Bu da hem bireysel hem toplum sağlığı açısından önemli bir sorun olmaya başlamıştır. Malezya'da yapılan bir çalışmada antibiyotik ne zaman kullanıldığı sorgulanmıştır ve ateşlenen her çocuğa antibiyotik başlanması ya da öksürük durumunda antibiyotik kullanımı olduğu görülmüştür. Ancak üst solunum yolu enfeksiyonlarının çoğu virüslere bağlı oluşur ve antibiyotikler virüslere karşı etkili değildir. Bu nedenle gerçekten antibiyotik kullanıp kullanılmamaya karar verilmesinde boğaz kültürü alınması ve beta mikrobu ürerse yani streptokok bakterisi görülürse bu durumda antibiyotik kullanılması gerekmektedir. Eğer 39 derecenin üzerinde bir ateş varsa ve ateş 2 günden uzun sürdüyse çocuk mutlaka doktoruna gösterilmelidir ve eğer doktor gerekli görürse antibiyotik başlamalıdır. Antibiyotik kullanımı konusunda ısrar edilmesi çocuğa yarar sağlamayacaktır ve lüzumsuz antibiyotik kullanımı da direnç gelişimini kolaylaştıracaktır. Ülkemiz antibiyotik kullanımı açısından birinci sıradadır. OECD ülkeleri arasında en çok antibiyotik kullanan ülkelerin başında gelmektedir. Birinci basamak sağlık hizmetindeki reçetelerin %25'inde antibiyotik bulunmaktadır. Halbuki dediğimiz gibi antibiyotikler viral enfeksiyonlarda işe yaramaz. Bakteriyel enfeksiyonlarda kullanılması gerekir. Lüzumsuz kullanım direnç gelişimine yol açacaktır ve antibiyotikler direnç geliştiğinde pek çok tedavi başarısız olacaktır. Cerrahi müdahaleler ya da kanser kemoterapileri tek başına hastayı kurtaramayacaktır. Çünkü bu tip hastalıklarda enfeksiyonlar ön plandadır ve enfeksiyonları tedavi edebileceğimiz, bakterileri öldürebilecek, direnç kazanmamış antibiyotiklerin olmaması durumunda pek çok tedavi aksayacaktır. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü antibiyotik direnci konusunda farkındalığı artırmak için çeşitli girişimler yapmaktadır. Ayrıca antibiyotikler çok basit ilaçlar değildir. Kendilerinin de yan etkileri vardır. Örneğin antibiyotiklere karşı alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Antibiyotiklere bağlı karaciğer ve böbrek sorunları yaşanabilir. Antibiyotikler gene işitme kaybına yol açabilir ya da gastrointestinal sisteme bağlı yan etkiler de oluşabilir. Yani antibiyotikleri gereksiz yere kullanmanın pek çok yan etki riskini de arttıracağını bilmemiz gerekir. Dünya Sağlık Örgütü bu konuya farkındalığı arttırmak için 18 Kasım'ı Dünya Antibiyotik Farkındalık Günü olarak tespit etmiştir ve akılcı antibiyotik kullanımı konusunda hekimleri ve aileleri uyarmaktadır.